Oğuzhan Dikmen ve Mehmet Çıtak güreşi.
Oğuzhan bindir Oğuzhan. Oğuzhan bindir bindir bindir. Evet.
Yağ görevlisi yağ getirelim. Yağ görevlimiz.
Kontrollü. Evet.
Sakin ol, sakin.
Kasnakla evet evet. Evet, evet bindir bindir bindir. Kontrollü bindir. Uzak kasnaklara. Paçaya uzak. Oyna kafayla. Oyna kafayla.
Deste büyük boy pehlivanları sıraya geçelim hemen. Dağlar, saygıdeğer misafirler, deste büyük boy güreşlerinde çeyrek final müsabakaları.
Evet, bindir bindir. Ara kasnakları, ara kasnakları.
Bursalı iş adamı Ahmet Ersöz adına güreş yapıyor. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doçent Doktor Sayın Tahir Büyükakın'ın pehlivanı Yasin Sevim, Kocaeli Kandıra.
Kasnakla kasnakla.
Osman Gazi Belediye Başkanımız Sayın Erkan Aydın adına güreş yapıyor.
Devam. Kasnakla evet evet. Kafa kasnak kafa kasnak.
Sefa Yasin Göcekçi, Samsun.
Evet, devam et.
Melih Özdemir. Turgutlu Güreş Akademi Spor Kulübü'nün pehlivanı Manisa Kula. Yunus Emre Akbaş.
Bindir kafayla oyna kafayla.
Karamürselli iş adamı Serkan Ertan adına güreş yapıyor. Kocaeli Karamürsel. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Sayın Tahir Büyükakın'ın pehlivanı Hüseyin Çakır, Samsun Terme. Turgutlu Güreş Akademi Spor Kulübü'nün pehlivanı Batuhan Öztürk, Manisa Turgutlu. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Sayın Tahir Büyükakın'ın pehlivanı Hasan Çakır, Samsun.
Kasnakla yandan.
Antalya Finike Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Geyikçi adına güreş yapıyor. Aynı zamanda Kumluca'da faaliyet gösteren
Evet, evet. Ayak
Uğur Auto Servisleri sahibi Uğur Lacak adına güreş yapıyor.
sık, sık sağlam. Göbekle, göbekle bak.
Salih Can Topçu, Antalya Finike.
Sık, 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 sık.
Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Yiğit Türk aslanlarına alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Eli içe.
Küçük orta küçük boy, küçük orta büyük boy pehlivanların son çağrı.
Evet, arkaya sok. Oyna kafayla. Oyna bir ez adamı, ez. Ez adamı. Göğsünü daya. Daya göğsünü. Uygula, baskı uygula. Kafayı boş bırakma. Göğsünü baskı yap adama. İki kolunla çalış. İki kolunla çalış. İki kolunla çalış.
Evet, küçük orta küçük boy pehlivanları. Sıraya geçelim, kolları bağlayalım. Küçük orta küçük boylar.
Çapraz tut. Dizinle, dizinle, dizinle. Oğlum dizinle, dizinle diyorum sana. Kalkışına, kalkışına dizinle. Kalkışına dizinle. Kalkışına dizinle yapacaksın. Dizinle dizine vur. Bırakma, bırakma. Dizinle dizine vuracaksın.
Davulcular, davulcular kapıya, davulcular.
Arap paçayı. Bitti o, devam.
Alta düşmek yok.
Emrah.
Bir daha alta düşmek yok. Yukarıdan saldır.
Yanlardan, yanlardan gireceksin, yanlardan. Yandan. Evet.
Abi toparlansana, niye yerdesin?
Uzan kasna.
Sefa elini sokmasına izin verme.
Uzan kasna, uzan. Uzan kasna.
Ayağını kaldırtma, kas kendini.
Oğuzhan kasnak girişi yap.
Bekle, kalkıyorum, bekle.
Evet. Boşa atlama. Oğuzhan. Kasnaklara, kasnaklara.
Devam et.
Kafadan kasnak.
Hemen toparlan. Yatma.
Sağ ayak geldiği zaman dal bastır.
Sefa götünün üstüne otursana. Götünün üstüne otur, yatma yerde, yatma.
Ayaklara dikkat et.
Baş pehlivanlarımız, baş pehlivanlarımız, üçüncü tur kura çekiminiz başlamak üzere. Lütfen her meydanında hazır olunuz baş pehlivanlarımız.
Sefa abi götünün üstüne kalksana.
Yandan güreş. Uzat şeylerini kasnak.
Küçük orta küçük boy güreşlerinde çeyrek final.
Evet. Uzat.
Evet, küçük orta küçük boylar.
Göster Oğuzhan, göster. Göster. Birkaç kere göster. Doğru birkaç kere. Göster ayakları, göster ayakları, göster ayakları.
İsmail hoca söyle izlesinler. Kahraman abi, Kahraman abi. Şu maçı bir izlesene şimdi oldu.
Kasnaklı, ayaklarını kolla. Ayaklarını boş bırakma bak orada. Ayaklarını boş bırakma. Oyna kafayla.
Abi elini yere koy, boş ver. Düdük. Su kaslanı bırak, boş ver.
Kafayla oyna. Evet.
Paçalarını tuttu bak. Kafana bassın bak, kafayı yorulur, bırak.
Dirseğe vurdurarak dal, dirseğe. Dirseğe vurdurarak. Bir kere bastır adamı.
Davullar, davulcular, davulcular.
Dirseği uzatsın.
Evet değerli güreş severler, saygıdeğer misafirlerimiz. Evet, güreşlerimizin, tertip komitemizin çok değerli misafirleri akın akın gelmeye devam ediyor. Şu anda Kabul Baba Er Meydanımızda Bursa Büyükşehir Belediyesi Başkan Yardımcımız Sayın Mehmet Saldız Er Meydanımıza şeref veriyor. Tertip komitemiz adına Sayın Başkanımıza hoş geldin diyoruz. Ve yine beraberlerinde Mustafa Kemal Paşa Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Deniz Kanar, Sayın Ersin Ekili Er Meydanımıza şeref vermiştir. Tertip komitemiz adına hoş geldin diyoruz. Ve yine beraberlerinde Kemalpaşa İlçe Başkanımız Sayın Gökhan Demir Er Meydanımıza şeref vermiştir. Tertip komitemiz adına hoş geldin diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Hadi iyisin sen, hadi. Uzattır kolu, uzattır, uzattır. Uzattır kolu.
Baş pehlivanlık güreşleri üçüncü tur kura çekimi şu anda başlıyor. Evet, kurasını çekmek üzere Ali Gürbüz geliyor.
Ozan dal bir kere dal. Dirseği vurdurarak, uzattır dirseği. Uyut, uyut, uyut. Bağla güreşi, uyut.
Ali Gürbüz kurasını çekiyor. Bir numara Ali Gürbüz. Recep Kara geliyor. Recep Kara. Dört numara Feyzullah Aktürk geliyor.
Feyzullah Feyzullah Aktürk. Feyzullah Aktürk üç numara. Telsizlerin önünü bir açabilir miyiz? Rica ediyorum sizden. Yalçın Öncül geliyor.
Aynı anda bak, aynı anda. İki kollu da çalıştır.
Yalçın Öncül yedi numara. Okan Yavaş geliyor.
Evet, sol çapraza. Çapraza bak.
Okan Yavaş beş numara. Ali Yanatma geliyor. Ali Yanatma sekiz numara.
Mecit Yıldırım kurasını çekiyor.
Mecit Yıldırım altı numara.
Serkan Sertürk.